Hepinize teşekkür ederim geldiğiniz için. Ülkemizi işgal eden NATO'ya karşı biz sanatçılar olarak kültürel, sanatsal, toplumsal olarak her türlü katkıyı, faydayı sağlamak için uğraşacağız diyeyim.
Bir karikatür sergisinin bu kadar geniş çaplı etkisi olacağını uzun yıllardır çizen birisi olarak söyleyebilirim. Ben karşılık bulacağını düşünmüyordum. Bu karikatür sergisini ve resim sergisini çok önemsiyorum. Küba'dan tutun dünyanın değişik ülkelerinde bundan haberi olan ve onların sesine de tercüman olan bir etkinlik olarak düşünüyorlar eminim. Çünkü görünen o.
Sergi bir Eylül'de açıldı. Ağustos başında duyurusu yapıldı sanatçılara. Bundan daha fazla eserin toplanması bir ay içinde oldu. Bu kendi ölçeğinde bir rekor olabilir. İzmir'den dokuz Eylül Üniversitesi müzik öğrencisi iki kardeşimiz yürüyüş için bir marş bestelemiş durumdalar. Yürüyüşün önümüzdeki etaplarında bir de müziğimizle beraber yürüme fırsatımız olacak.